Çorum'da odalara kayıtlı küçük esnaf bir taraftan iş yerini çevirmeye ve yanında çalışanların ücretini zorluklar içerisinde ödemeye çalışırken, sözde bu esnafı temsil eden yöneticilerin birçoğu görevlerini ne kadar yerine getiriyor? Çorum'da oda başkanlığı görevi genellikle bir statü olarak tanınmak ve açılışlarda boy göstermek için yapılmak istenirken, bu görevi esnaf ve sanatkarların sorunlarını dile getirmek, sorunların çözümünde anahtar görevi görmek ve üyelerin teknik becerilerini arttırıp teknoloji ile buluşmalarını sağlayarak yeni pazar arayışları içerisinde bulunarak fayda sağlamak isteyenler de mevcut. Çok sayıda esnaf, kimi oda başkanlarının seçilebilmek adına diğer oda başkanları kredi ve kefalet kooperatifleri ile anlaşmalı olarak hareket ettiğini iddia ederken, bu seçimlerde aldıkları kredileri ödeyemeyen ya da kredi almak isteyenlere baskılar yapıldığını, destek verilmemesi durumunda kredi alamayacakları ya da aldıkları ama ödeyemedikleri kredilerin tahsilatına gidileceği yönünde tehdit edildiklerini kaydetti. Desteklemedikleri oda başkanlarının belge veya sertifika alınması gerektiğinde kendilerine zorluk çıkardığını anlatan esnaf, artık kendisi için değil, esnaf için çalışacak, koltuğu doldurabilecek ve esnafın sorunlarını kendi sorunları olarak bilerek mücadele verecek yöneticiler istediklerini vurguladı. Esnafın zor durumda olduğunu ancak yönetimdekilerin ağzını bıçak açmadığını anlatan esnaf, bizleri hiçe saymayan, sorunlarımızı birebir yetkililerle görüşerek çözüm arayacak yöneticilere ihtiyacımız var. Ancak bir taraftan da elimiz kolumuz bağlı durumda. Esnaf kefalet kooperatiflerine borcu olmayan esnaf neredeyse yok. Piyasanın durumu, içerisinde bulunduğumuz ekonomik zorluklar nedeniyle bu kredileri bile ödemekte zorlanıyoruz. Aramızda aldığı kredileri ödeyemeyen arkadaşlarımız var. Seçimde bunlar bahane edilerek destek vermeye mecbur bırakılıyoruz. Öyle ki yapılan oda seçimlerinde kredi ve kefalet kooperatiflerinin yöneticileri boy göstererek aba altından sopa göstermekte. Kendilerinin desteklediği adayın seçilmemesi durumunda başınıza gelecekleri düşünün der gibi imalarda bulunmaktalar. Esnafa kredi sağlayan bu kooperatiflerin yanında oldukları kişileri yine kooperatiflerin olağan genel kurul ve açıklamaları sırasında yanlarında görebilmek mümkün.
Bu saydıklarımızın en başında ise Çorum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği geliyor. Şimdiye kadar ÇESOB Başkanı Recep Gür'ün Çorum'a ve esnafa kazandırdığı herhangi bir şey yok. Tek gördüğümüz kendisine ziyarete gelen siyasilere ya da yüksek statüdeki bürokratlara dosya vermek. Verilen bu dosyalar sonrası bizlere ne kazandırmışlar kendisine sormak istiyoruz. Sayın Başkan, Çorum için ne yaptın gelene gidene dosya vermekten başka? Yönetiminle birlikte aldığınız aylık, şoförüyle birlikte neredeyse 7/24 kullandığınız makam aracı, Çorum dışına çıktığınızda verilen harcırahlar, tüm bunları vicdanınızda hak ettiğinize inanıyor musunuz? Sizce kaç esnaf size hakkını helal eder? Artık esnafın sizleri kaldıracak gücü kalmadı. Bunu bilin. Esnaf olarak yorulduk artık. Önümüzü görebilmek ve bizleri temsil ettiğine güvenebileceğimiz yöneticilere ihtiyacımız var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi bizim hizmet edecek, yorulmayan yöneticilere ihtiyacımız var. Sizlerin ise gitme zamanınız çoktan geldi ama koltuk sevdanız yüzünden saltanata dur diyemiyorsunuz. Amacınız esnafa hizmet etmek mi yoksa diğer sivil toplum kuruluşlarının da yönetimine girip huzur hakkı alarak çalışmadan, alın teri dökmeden, ekmek elden su gölden geçinmek mi? Çünkü kendi oda başkanlıklarının dışında esnaf kefaletler veya birliklerin yönetimlerine girip huzur hakkı alanlar var. Sırf koltukta kalmak uğruna emekli oldukları ve çalışmadıkları halde üzerindeki iş yerini yıktırmayıp bu statülerini devam ettirmek isteyenler var. Şimdi sormak istiyoruz. İş yeri olmayan, bizim gibi alın teriyle kazanç sağlamayan, içindeki mücadele azmi ölmüş insanlar bizi ne kadar temsil edebilir? En küçük sorunda denetime gelen yetkililer bu insanları neden denetlemez şeklinde ifadede bulundu.